Yukarıda verilen şekle göre D yüz karayolunda hızlı bir şekilde ilerleyen ambulans ve önündeki otomobil görülmektedir. Otomobil sürücüsünün dikiz aynasından baktığında ambulans aracının önünde yazılı olan ambulans kelimesini ambulans şeklinde görebilmesi için aşağıdakilerden hangisi gibi yazılmalıdır? Evet arkadaşlar, ambulansların önünde yazılı olan yazının öndeki araba tarafından düzgün okunabilmesi için ve dikkat edilebilmesi için ters yazılması gerekir. Y eksenine göre simetri olarak yazılması gerekir. Okuyan kişinin A harfini kendi solunda görmesi gerekir. O halde ambulansın önündeki A harfinin ambulansın sağ tarafında olması gerekir. O halde A harfinin sağda olması gerektiği için cevabımız D olmaz. Zaten düz yazılmış burada. Sonra A harfinin Y eksenine göre simetri olacağı için A ters olmamalı arkadaşlar. O zaman C şıkkı da olmaz. A harfi B veya A şıkkındaki gibi olmalı. M harfinin Y eksenine göre simetriği doğru. Normal yazılışta bakın arkadaşlar, ambulans yazısında bu şekilde devam ediyor. B'nin düz çizgisi M'nin düz çizgisine paralel ve bitişik olması gerekir. A şıkkına bakıyoruz. Evet, paralel ve düz çizgiler bitişik ama B şıkkında düz çizgiler bitişik olmamış. O zaman cevabımız B de değil. Yani bu durumda bir tek A kalıyor. Cevabımız A olur arkadaşlar.